Sevgili arkadaşlar, evet çok acı günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'yi sarsan, Türkiye'yi yas içinde bırakan, hepimizi yüreğimizi dağlayan, hayatımızı yok eden belki de son yüz yılın depremini biz yaşadık. Dünyada sanmıyorum bu kadar büyük bir ağır bir deprem geçirsinler. E, biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafı damarları faylarla kaplı ve bu fay kırılması zaten şöyle bakın, dünyada en çok fayın olduğu üçüncü ülkelerden biriyiz. Böyle olduğu için her zaman için e, bu büyük fay tepesinde oturduğumuz için bizim her şeyimize çok dikkat etmemiz gerekirdi. Şehirleşme planlarımız ona göre yapılmalıydı. E, dünya üzerindeki her türlü bağımızı doğru tutmak zorundaydık. Zaten gezegenlerimiz her zaman için bizi yoruyor. E, biliyorsunuz son günler doksan dokuz depreminde e, aynı şekilde Aslan Burcu'ndaki güneş tutulması, ne zaman sabit gezegenlerde bir güneş tutulması olur hemen depremi etkiler. Evet, ve bu Aslan Dolunay'ından çok çok etkilendik. yirmi Nisan'da bir güneş tutulması var Koç burcunda. Çok dikkat etmemiz gerekiyor çünkü ateş enerjisi Mars enerjisini harekete geçiriyor. Ama neyse o dönemlerde Mars'ın Yengeç burcunda olmasından dolayı belki birazcık ufak böyle bir hafifleme olabilir ama beş Mayıs Akrep burcundaki ay tutulması aynı zamanda Uranüs'le kare açı yapacak ve aynı zamanda bir Plüton karesi yapılacak. Yani e, Türkiye'yi, özellikle Türkiye'mizin Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında çok kritik günler geçirecek. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. iki bin yirmi üç senesinin çok çok zor olacağını defalarca söyledik ama hiç kimse bunu çok kayda almak istemiyor. Çünkü astroloji sanki insanlara hafif yan ürün gibi, işte birazcık da böyle astroloji sayesinde kendimizi hoş tutarız. İşte aşk hayatımız nasıl olacak, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak ama astrolojinin en büyük görevi coğrafi konuları dile getirmektir. Bunu her zaman her Instagram'ımda söylemişimdir, canlı yayınlarımızda. iki bin sekiz senesinde Plüton'un Oğlak Burcu'na girmesiyle birlikte öncü bir hareket başladı. Biliyorsunuz toprak grubu olan Oğlak aynı zamanda toprakla ilgili olayları gündeme getirdi. Bunun içinde tabii ki emlakla ilgili, evet Türkiye'de emlaklaşma ya da bir şehir büyümelerinde bir istikrarsızlık var. Yani fayların üzerine yapılan binalar veya daha böyle inşaatı olmaması gereken yerlerde olan olaylar bizim depremin sonucunu daha kötü noktalara getirdi. Tabii ki buna gezegenlerin de çok büyük katkısı vardı. Çok dikkat etmemiz gerekirdi. Ama biz bunları maalesef bu depremden sınavlarımızı başarılı geçiremedik. Bundan sonra aklımızı dikkatli toplamamız gerekiyor.
E, biliyorsunuz Uranüs'te Plüton ne zaman kare yapsa yine beklenmedik olayları tetikler. Üstelik biliyorsunuz Ekim aylarında Boğa burcunda yine bir ay tutulması var. Ve aynı zamanda Akrep'teki ay tutulmasının bir rövanşı olacak. Yine bir sabit, yine bir kare açı. Yani biz bu sene iki bin yirmi üçü çok böyle keyifli geçirmeyeceğiz. Açıkçası hepimizi mutsuz edecek olaylar, en çok sorulan konulardan biri depremler nerede olacak? Bu güney, e, güneyi, Ege'yi tetikleyecek henüz daha faylar çok fazla enerjiye dönüşmemiş hali ama bunlar da tetikte. İstanbul depremini çok soruyorsunuz. İstanbul depremi de potansiyel bir tehlike ama şimdilik enerji daha çok batıda ve Güneydoğu'da çok toplanmış durumda. Bir gün yirmi senede otuz senede açığa çıkan bir enerjiydi bu. Ve biz bu enerjiyi defalarca kişilere veya yayınlarımızda hatırlatmaya çalışsak da çok fazla dikkate alınmıyor. Hani çoğu zaman Uranüs-Plüton açısı insanlara biraz tehlike arz ediyor desek de sadece bunlar kelimelerde kalmış gibi oluyor. Tabii ki bu geçtiğimiz haftalarda Aslan Burcu'ndaki Dolunay aynı zamanda Uranüs'e çok büyük bir kare açı yaptığı için E, bu da tabii ki bütün e, yeryüzündeki, özellikle Türkiye üzerindeki şekillenmelerde faylarımızı kırdı. Evet, dünyanın birçok yerlerinde birçok depremler olacak ama bu depremlerin ana nedeni Türkiye'deki Güney Anadolu oldu. Çok üzüntülüyüz. Hiçbirimiz doğru dürüst yayın yapmak istemiyoruz. Sonuçları hepimiz bekliyoruz. Yani Doğu Anadolu benim çok sevdiğim, Güney Anadolu, sürekli Türkiye'ye dolaşıp etkinlikler yaptığım, çok sevdiğim bir alanda. İnsanları çok sıcak, çok sevecen. Yani bir e, koca bir Güney Anadolu bölgesi yok oldu. E, bundan sonraki olaylara çok dikkat edelim. Özellikle iki bin yirmi üçün hatta iki bin yirmi dördün ilk altı ayına bile çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Uranüs, Plüton ve Güneş ve Ay tutulmaları iki bin yirmi üç senesi için bize çok sevimli gelmeyecek açıkçası. Dilerim ki Türkiye'deki hepimiz yaralarımızı sararız ama çok büyük bir acı, çok büyük bir yanık izi kaldı, kalacak. Uzun yıllar biz bu konuyu konuşacağız. Evet, yapacak bir şey yok. Artık e, takipteyiz. Doğudaki umarım tüm arkadaşlarımızla can kaybı olan herkese başı sağ olsun diyoruz ama hepimizin başı sağ olsun. Ee, hoş bir sonuç değil, sözlerle de anlatılacak gibi değil. Hepimiz şu anda bizi izleyen herkesin keyfi çok kaçık.
Ama işte dediğim gibi büyük enerjilerin yarattığı olaylara bizim elimiz kolumuz bağlı kalıyor. İnşaat sektörüne çok iş düşüyor. Bundan sonra yapılanmalarımıza çok dikkat etmeliyiz. Evet, lütfen Mayıs ayına çok dikkat edelim. beş Mayıs'ta yirmi dokuz Haziran arasında olabilecek olaylara karşı nasıl bir etki alacağız? Tabii ki yine bir kare açılar var, yine arklar devam edecek ama dediğim gibi yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Kendimizi sağlama almaktan başka diyoruz. Evet, Türkiye'mizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. İleri haftaya tekrar yeni yayınlarda görüşeceğiz. Bugün hiçbirimiz tek tek burçları konuşarak olaya girmek istemiyorum. Çünkü hepimiz çok sıkkınız, canımız çok sıkkın. Evet, Türkiye'nin tekrar başı sağ olsun diyoruz. Haftaya görüşmek üzere.